TÜRDEV ve İ H H işbirliğiyle bugün İdlib bölgesine geldik ve bir kampta kardeşlerimizle, çocuklarla, dostlarla birlikteyiz. E, tabii burada çocuklarla da konuştuk. İsimlerini sorduk, okullarını sorduk, e, gelecekte ne olmak istediklerini sorduk, hayata bakış açılarını sorduk. Bir e, çocuğumuz demişti ki biz önce e, ayakta kalmaya çalışıyoruz, önce yaşamaya çalışıyoruz, mesleği şu an için düşünme imkanımız yok diye ifade etmişti. İnsan olmak çağımızın hakikatlerine dikkat çekmek zorundayız ve bunu gerçek anlamda insan olma noktasındaki hakikati mutlaka yaşamak zorundayız.
Gelmezse ister istemez toplu bir yemek dağıtım projem de
Bu kampa ait fotoğrafları, videoları gerek cep telefonlarımızdan gerekse televizyonlardan izleyerek bir duygu hüznü içerisinde birkaç dakikalık hüzünle savıp geçiyorduk. Ancak bugün burada bir film sahnesinden öte bir gerçeklikle yüz yüzeyiz. İnsanlara, kadınlara, gençlere, çocuklara burada yaşadıkları hayat şartları içerisinde selam vermeye, dokunmaya, gönlümüzü gönüllerine değirmeye geldik. Yaşadığımız gerçeklikle bu çocukların ve bu insanların yaşadığı gerçeklik arasında uçurum var.
Dikkatlerin şu anda çekildiği Avrupa'nın doğusundaki bir ülkeden Orta Doğu'nun batısındaki bir ülkedeyiz şu anda. Yıllardır, belki on yıldan fazladır burada bir dram yaşanıyor. Batı medeniyeti bu dramı görmezden geliyor. Şu anda biz bu drama dikkat çekmek için buradayız. Tabii ki dünyanın hiçbir coğrafyasında hiçbir çocuk ağlamasın, hiçbir çocuk ölmesin, zulme uğramasın. Ama görmezden gelinen on yıllardır Orta Doğu halklarının çekmiş olduğu zulüm. Savaşlara hayır diyelim. Fakat yıllardır süren bu zulmü de görelim. O zaman hakkaniyete hizmet etmiş olacağız.
Montaigne'in bir sözü vardı, büyük acılar dilsizdir diye. Hakikaten bunları ifade edebilmek çok zor. Herkes bir şey yapmak için ne yapabilirim diye düşünmeli. Hakikaten çok büyük imkansızlıklar içindeler. Herkesin bir şeyler yapmak için en azından kendisini sorgulamalı, ne yapabilirim diye düşünmeli diye düşündüm.
Görmüş olduğunuz bu alan aslında bir ziraat arazisi, daha önce kamp bölgesi. Burası küçük Kampların e, hemen diğer tarafı Türkiye, bu tarafı Suriye. Yani e, yüz binlerce insan şu anda yaşamını sürdürme gayreti içerisinde.
Tabii tahmin edeceğiniz manzara bir, bir savaşın travmatik sonuçlarıyla en ağır şekilde e, yüzleşen bir coğrafyaya geldik. Bu yüzleşme bütün uygarlığın yüzleşmesi gereken çok büyük bir gerçeklik. İnsanlar çok ağır iklim şartları altında, imkansızlıklar altında hayata tutunmaya çalışıyorlar. Belki elli aşkın bölgede kamplar gördüm. Fakat Suriye'de başka bir manzara var. Küçücük sınıflara sığışmak zorunda kalmış, sıkışmak zorunda kalmış genç yavruların okuduğu bir okulun damından, ısınmayan sınıflardan, kitapları noksan, kıyafetleri noksan, çoğu ayaklarında terlikle, benim üzerimdeki şu malzemelere rağmen üşüdüğüm şu iklimde ayaklarında terlikle olan çocukları biz hatırladık, size de hatırlatıyoruz. İdlib'den hatırlatıyoruz. Selamünaleyküm.